Akın Gülhan. Bu köydeki benim akraba. Hamus George Kogebot coxon. George coxon hamus. Ben bununla büyüdüm ha, yanlış anlamayın. Çok aramız çok iyidir. Bunun adı George. Köyde beraber büyüdük. Neyse biz İstanbul'da valizi falan toparladık. Babam dedi ki hadi memlekete dedi. Laz adam tabii ki. Moiselu, Kokobokobit. Doğru memlekete Arhavi'ye. Fakat bir şey konuşuyorlar, ben anlamıyorum. Amcamda dört kelime Türkçe var. Nasılsın? Yeğenim. Gel. Aldın mı? Dört kelimeyle idare etmeye çalışıyor. Gerisi Lazca. Halam da daha da berbat, tek kelime. Nasılsın diyor. Okula gittim. Orada da bir afallama geçirdim. Yine arkadaşlarım var, oynamak istiyoruz, top oynamak istiyoruz. Topi otkoçi diyor. Şimdi topu anladım. Otkoçi deyince ben duruyorum böyle. Çocuk diyor ya Puci misin diyor, topu atsana diyor. Şimdi Puci ne onu anlamadım. Yani bu olacak gibi değil. Öğretmen dedi ki sakin dedi, Lazca konuşma, Türkçen bozulur dedi. Ya ne bu Türkçe içine etmişsiniz zaten. Türkçe'de bir şey kalmamış ki. Türkçe dolu gidiyordu, ben bozacağım sanki. Ne var yani? Lazca'yı öğrendim. Hayat boyu Lazca çok işime yaradı benim. Sizin yaradı mı Lazca? Çok değil mi? Özellikle kavga ederken falan var ya. Mükemmel. Okuç hadi gitsin. Okuç hadi gitsin. Adamın da hoşuna gidiyor. Halbuki hoşuna ana avrat dümdüz gidiyorsun var ya, iti salla. Salla gitsin. Lazlar nereden geldi? Diyeceksiniz ki köyden geldi. Yok öyle bir şey. Lazlar çok büyük bir medeniyet, uygarlık değil mi Mehmet abi? Her şeyimiz merak ediliyor. Bu Lazlar nasıl insanlar? Ne yer, ne içer, ne yapar? Ondan sonracıma ee, burunları neden uzun? Başka uzun bir şey var mı? Mesela ayakları da burunları gibi uzun mu? Mesela ayakkabı numaraları falan. Hep, hep bunlar düşünülür, tartışılır. Tipik bir Laz işte. Hatta hani diyorlar ya Laz mısın? Şimdi bu tipe bakıp da sen Kıbrıslı mısın diyen var mı? <laughs> Yok yani. Bu malzemeden Laz, Laz çıkar. Burun, profil, kellik falan. Malzeme bu yani yüzde yüz bir Laz. Bir de biz ezelden gazlanmışız baba. Arhavi deyince böyle zaten bir hafif böyle mundiyet az daha şu daha şu şu. Yani Arhavi deyince böyle bir havaya gireceksin. Hani bu neden gelmiş? Geçmişten beri bir gazlama var. Ama içi... Şimdi bayan arkadaşım işte bu özentiyle İzmir'e gider. üç beş ay İzmir'de kalır. İşte üç beş sene sonra memlekete geri gelir. Ay der şu bir nostalji yapayım. Şu sepeti bir omuzuma alayım. Hani üç sene ara verdi ya, unuttu sanki. Nerede unuttun? Yürürken bile böyle yürüyorsun abi sokakta. Sırtında sepet varmış gibi. Sepeti sırtına alır. O ara sepetin ipi kopar. Ay tıkınamın hesi koptu.
Aa dedi, ben de Lazca biliyorum dedi. E ne güzel, nereden öğrendin dedim. E ben dedi gittim oraya arkadaşlara gittik dedi, kaldık falan dedi. Ben de Lazca öğrendim dedi. Ne öğrendin? Mundi memiçkomi dedi. İçimden dedim ki akume geç kom diye ama dedim. Şimdi ortam müsait değil. Yani peki dedim bu ne demek biliyor musunuz? E günaydın demek dedi. Dedim ki sen bunu kimseye öğrettin mi? E ben dedi herkese öğrettim. Eyvah dedim, İzmir gitti Allah'ım. Sabahleyin İzmir'de yürüyorsun. Mundimemiş komi. Eyvah dedim. Peki iyi akşamların ne olduğunu öğrettiler mi? Öğrettiler dedi. O nedir dedim. Onu söylemeyeyim, anlamışsınız zaten. Eyvah dedim, İzmir'de dört kişi de Lazca öğrense İzmir battı dedim. Meğersem bunlar gittikleri zaman bizim Ardeşenli gençlerle bir münasebetleri olmuş orada.
Neden Ardeşen?
Onlar efendim?
Neden Ardeşen?
Gülşen Ardeşen yapalım bir şey. Arkadaş otobüste kırk beş kişi var, kimseyi uyutmuyor adam. Resmen o akşam odun kesiyor adam. Şoför muavin durdu, kalk diyor abi diyor, çok kötü horluyorsun diyor ya. Ya dedi, kusura bakmayın dedi ya. Burnumda et var dedi. Şoförün verdiği cevaba bak. Ne eti var dedi, burnunda gun işi var dedi ya, bu ne dedi ya. Polat'ın babası arıyor şeyden, Ardeşen'den. Polat Alemdar, Dutke'den arıyor. Polat! Efendim baba. Ciddi ya, mafya ya. Beş kimi soy, mormayka. Baba, devleti gökten, hükümeti gökten çok dikkatli olmamız lazım. Beş kimi, hükümeti not su, köyde kontenjan düştü, köy kamu çay oldu ya. Evet, hostesin lacası ne Mehmet Ali?
Hostesi.
Hostes. Duydum ki bizim oraya bir yer havaalanı açılacakmış. İnşallah dedim bu Ardeşen'e açılmaz. Pazar ama eyvah dedim ki haberleri bir duydum ki hakikaten ya Ardeşen'e ya pazar tarafına bir Melihat'ta havaalanı açılıyormuş.
Melyata, Melyata.
Düşünsene.
Bu kadar götürmüyor.
Pilot Ardeşenli, hostes Pazarlı, bir tanesi Biteli, bir tanesi Arhavili, bir tanesi bilmem ne. Tam bizim çorba orada. Ve uçak havaalanından kalkıyor. İstanbul havaalanından kalkıyor. Ardeşen'e inecek. Kaç fitteyiz?
On altı.
Dido Jimbot. Dido Jimbot. Kemere Petfani. Kogo etki. İçerideki yolcu nasıl yapar? Cemmolanım ya. Hostes servis yapıyor. Efendim ne alırdınız? Kapçomçku diye. Aha, nerede kapçomçku diye? Siz ne alırdınız? Varsa Ducahi, Leoni olsun. Oldu başka? Servis yapıyor. Buyurun kekiniz. Hayamunu. Kek. Ben kek yemem. Mundimem hiç komiği, haydi.
Ön tarafa düğünlerde yaşlı çinepe oturur. Dizilirler bir ön tarafa. Başörtünü örtmüşler. Onlar niye gelir? Otaduşe, evet. Dizilirler böyle. Köylerden gelir onlar. Onlar otalı dediğin şey kız beğenecekler. Yeğenleri var. İşte amcasının oğlu var, şusu var, busu var, oğlu var. Onlar kız bakmaya gelir. Sen yenge bilmiyorsun herhalde. Kız zaten o gün çay toplamış. Çay alıp yerine gitmiş. Yük taşımış. E zaten bu iş sürekli yaptığı için fiziksel anlamda bir yük baskısıyla beraber. O gün de bir döpiyes ve abiye elbise giyinmiş. Yürüyüş, topuklu ayakkabı zaten hayatta ikinci ve üçüncü giyişi. Çünkü kara lastiği çıkar, o düz tabanı çıkar, topuklu ayakkabı giy. Şimdi yürüyüş pozisyon olarak da manzara olarak çok iyi şeyler ortaya çıkmıyor. Topuklu ayakkabı, belde çay, sırt hafif yamulmuş. E, topuklu ayakkabı adaptasyon tabii zor biraz. E, abiye de giymişsin. O akşam tabii biraz güzel gözükme için falan fıstık. Dans edeceksin, yürüyeceksin. Yani şu stil, şu, yani şu stil. Hafif üstü, hep çay var sırtta. Yani çay eksik olmuyor yani. Kontenjanı da verdi yüksek baskıyla. Yani şöyle topuklu, hani şimdi topuklu giyemiyorsan mod moydu mu? Ama o gün özel düğün ya, belki biri beğenir, beni alır İzmir'deki teyzesinin oğlunu alır, ben çaydan kurtulurum düşüncesiyle o akşam bir gün makyajla biraz tabii abartı falan fıstık, kuaföre gitmişsin falan. Teyzemler konuşuyor. İki teyze yaşlı konuşuyor. Kız beğeniyorlar belli ki. Ben de kulak misafirim. Kızlar hakkında yorum yapıyorlar. Bakış şu. Önce ağzı bir, önce bir ağız, kapçık ağız böyle. E neye bakıyorsun? Kıza bakıyorsun da, yani tatlı bak, güzel bak. Bu bakış zaten önden bir filtre yapıyor. Bir filtre önden geçiyor. Hem uzakta ki ya. Kızın bacağı inceymiş. O yüzden öyle bakıyormuş. Öyle ha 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 diyor. Ha. O da gözlüğün altından bakıyor böyle. O da onu beğenmiyor. Öbür kız orada tabii oynuyor falan. Hem uzakçısı diyor bunu ya. Ya ne yapacağım? Uç balığı ne yapacağız kardeşim ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Ki adam duvağı kaldırdı. Kendini alından alnından diyor öptü. Sonra ne yaptı? Yanında benim dayı dedi ki, aa dedi goynostun abz dedi.
Yani işte cuk diye olay buna denir. Bu Antoni e, inanmayacaksın otuz yaşında öldü. Çok yaşadı bu hayvan gerçekten. E, Allah e, mekanı cennet eylesin. otuz sene yaşadı bu hayvan.
Esayıf tabii.
Hesap zopu. Yalan mı söylüyor? Kaç sene yaşadı anne? otuz.
Bildim, bildim bileli var.
Bildim bileli var diyor ki otuz sene var diyor.
iki yüz on iki yüz on
Bak annem gelin gidiyor. Annem altmış beş yıllık gelin. Öyle bir yaşlandı. Şimdi bizim hiç unutmuyorum. Köpeğe yemek vereceğiz. O orada duruyor. Biz burada. Antoni, kom ofti diyorsun Antoni. Antoni de hareket aynı diyor. Eee, hadi idare, geç koma. Oo, köpek ayağa kalkıyordu. İki adım atıyor, tekrar yatıyor. Antoni, kom ofti. En sevdiği yemek de mısır ununa yoğurt yapıyordu mesela. Antoni, ah kom ofti. Lazım çıkıyor diyen falan deyince bir kulaklarını dikiyordu. Lazım işim çıkıyor. Yıllardan beri hep aynı işte. Daldan dedim aşağı sarkayım şöyle, oradan atayım kendimi dedim. Aşağı indim, daldan kendimi aşağı attım. Yumuşak bir zemine şöyle hafif ayaklarım denk geldi. Acaba dedim ben neye bastım? Bu kadar atletizm şeklinde çok güzel. <laughs> Bu nedir dedim ya. Güzel bir koku da etrafa yayıldı o anda. Ayı oraya dolozgi yapmış yani, anlatabiliyor muyum? Yapmış ama manzara bayağı büyük. Yani şöyle bir alana yapmış. Yani alanı gösteriyorum. Dikkatli ölçüye iyi bakın. Alan şöyle. Yani orada bir takım besin maddeleri hala duruyor ve duman çıkıyor. Yani ayıyla aramızdaki zaman farkını düşünebiliyor musunuz? Ya üç dakika ya bir dakika gibi bir mesafedeyiz. Ben şimdi oranı aldım, hesapladım, çapını ölçtüm, pi r kare. Ölçtüm, Hakan'a dedim ki bunu yapabilen bir ayıyla karşılaşırsak dedim ki bunun çıktığı yeri de hesapladım yani çapını falan ölçtüm. Hakan dedim şu salise bile burada durmamızda büyük sakınca var. Onsaponi monsaponi attık, biz topukladık doğru köye geldik. Bir arife günü, bayram arifesinde amcam nasıl olduysa artık çeçmeye gidince, tuvalete gidince takma diş düştü. Lop gitti. Amcam baktım hala konuşuyor dişiyle. Yahu dedi ben sana yarın dedi baklava börek yedirecektim. Hadi ek doloh dit kun geç komi dedi.
Lazların çok merak edilen şeyleri vardı mesela. Özellikle cinsel hayatları çok merak edilir Lazların. E, sorulur yani insanlarda falan. Çünkü doğa, tabiat, organik bir yaşam falan fıstık. Halbuki öyle bir şey yoktur yani. Çok nedir? E, köyde ne olacak? Bir fantazi yok, bir şey yok köyde. Nedir yani köyde? Ne olabilir ki? Hepimizin aynı şekilde bir imalat şekli var orada yani. Çok fazla bir şey olmaz. Ne olur? Fadime hala sobaya odun atar. Oradan Ahmet Emice uzanmıştır. Fatma aç kay koyuyordu ki. <laughs> Yani bununla başlar. Çok fazla bir şey yoktur. Fadime der ki, diş kavan, kayvan. Zaten o an her şey bitmiştir. Ama Emice son bir gayretle. Mustafa! Hadi iş kakamiri, haydi. Kalk kakamiri. Ayşe, Sidinci, hadi. Hadi çabuk yata, hadi, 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 hadi. Yani ne olabilir ki köyde Allah'ını seversiniz. Yani bütün o kadar fazla bir şey olmaz yani. İşte o akşam da güzel geçmişse sabah ne olur? Ee, Ahmet Emican'ın hemen başucuna bir bal tabağı konur. Bal olur orada, tereyağı da var. Çocuk da elini oraya uzatır yemek için. Annesi bu hiç, babası kan hiç komaz sen. Yani devamı gelsin anlamında. Ya da şöyle olsa nasıl olurdu acaba, düşündünüz mü hiç? Fadime hala tam sobaya eğilmiştir, odun atıyordur. Ahmet Emice de orada uzanmıştır. Fadime, aç kay koyuyordu ki. Fadime'nin cevabı şu olursa ne olur? Molalum, bitinci. Bitti. Bitti. Zaten nüfusumuz artmıyor. Bir de gel böyle lak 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 lak. Olay bitti zaten.
Cevabı genelde bu oluyor yani.
E tabi Lazlar çok çocuk yapmıyor farkındaysan. Bizde öyle bir huy da var. Önce sevdiğimiz insanı farklı bir şekilde seviyoruz ya. Gittim lise arkadaşıma karşılaştım. Ya o kim dedi, o sen misin dedi, orospu dedi ya. Hayır, bana niye hayat kadını muamelesi yapıyorsun ki? Gösteri yapmaya gelmişim. Ama onu sevdiği için söylüyor, yanlış anlamayın yani. Orospu orada şey anlamı yani. Ne kadar başarılısın. Doktor da kızdı. Ya tek yattı amca falan dediler. Amcaya dereceyi soktular. Biraz sonra hemşire dereceyi çıkardı ve baktı. Amca dedi, ateşiniz dedi kırk derece dedi. Amcam da bir kasildi. Üstelik gölgede. Nasıl Laz'ı aldılarsa öyle bir kurumsal yere almışlar. Adamı da bir makinenin başına koymuşlar. Makine nasıl bozulmuş Hakan?
Kayışı kopuyor. Motorun kayışı kopuyor.
Nasıl kopuyor?
Jigat.
Cigat diye kayış kopuyor. Cigat diye, cigat diye kopuyor. Çocuk da raporuna yazıyor. Kayış cigat diye koptu.
Tam anlatıyor.
İtalya Tofaş'tan adam geliyor, çözemiyor. Cigalte'yi çözemiyor adam. Siz konuşun, siz gülün. Cigalte'yi emsal çözemiyorum. İtalya'dan adam geliyor, çözemiyorum.
Cuma. Cuma.
Ya.
Cuma.